Sokakta yaşayan güzel surat kedimi parkta buldum. Ona mamasını da hazırladım. Gel. Gel. Hadi ye mamanı. Gel. Al. Hadi. Çık gel. Gel, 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 gel. Al. Al. Al güzel surat, al. Evet, kedimi yakaladım. Yaş mamadan başka bir şey yemiyor. Ağzında yara var. Enfeksiyon var. Kuru mama getirdim. Ne yazık ki yediremedim. Bundan başka mama yemiyor. Buradan da vicdanım hiç el vermiyor böyle geçmek. Hayır, siz uzak kalın. Bu yesin. Size kuru mama. Başka da bir şey yemiyor. Ya da iyileşti. Benimle oynuyor olabilir. Canı sağ olsun. Buna bu pirzola büftek antikot gibi geliyor bu yaş mama bunlara. E biz yiyorsak bu da yesin. Bunun da yeme hakkı var yani. Hepsini bitirsin. Çocuklar size birazdan vereceğim. Demin verdim zaten kuru mama. Hayır, bu yesin bu. Mecbur başında bekliyorum. Çünkü diğer kediler rahatsız ediyor. Bu enfeksiyonu da kuvvetle muhtemel atlatamadı. İğne de olsun. üç dört kere iğne yaptırdım ama bir türlü düzelemiyor. Kuzum birazdan sizlere kuru mama tekrar vereceğim. Birazdan sizlere kuru mama vereceğim, tamam. Bırakın bu yesin. Size de geleceğim. Hepsini bitir. Gel şurada ye, gel. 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 Orada rahat bırakmayacaklar seni. Gel. Gel. Al gel. Al, pıs, pıs, pıs. Gel. Ha. Gel. Çık şuraya. Gel burada ye. Gel. Şurada rahat rahat ye. O aşağıda sana huzur vermeyecekler. Hepsini bitir. Başında bekliyorum. Abi bunlar çok aç ya bu çocuklar ya. Demin yediler. Doymuyorlar ya. Üzüldüm şimdi bunlara da.
Mecburen böyle atıyorum. Kap map yok yani. Park burası. Yapacak başka bir şey yok. En azından karınlarını doyuruyorlar. Korkmayın çocuklar, korkmayın. Güzel surat, sen alıştın bu işe. Ya beni kandırıyorsun, yaş mamaya alıştın. Hala ağzımda iyileşme diyor. Ya da canı sağ olsun ya. Getiririm yaş mama, sorun değil. Ama şu kuru mamaya da geç artık yani. Hadi hadi, onda problem var, o mama karışık. Kötü mama değil kuru mama. Hepsini bitirin tek tek çocuklar. Allah, bunlar Allah'ın sessiz kulları işte ya. Ağzı var dili yok bu garibanların ya. Birileri bakacak bunlara, bu. Ağzım ağrıyor, dişim ağrıyor, enfeksiyon var deme şansı yok bu garibanın. Böyle çileyi çekiyor. Onları biz hissedeceğiz, biz bileceğiz, bakacağız ki. Yaşatacağız. Yaşat ki yaşa. İşte bunlar sokakta yaşayan her çeşit riskin altında olan kediler. Biraz önce buradan geçip gittiğimde kuru mamayı yemedi. Yaş mama getirdim. Şimdi kuru mama yemiyor diye gidip yaş mama almam o vicdan olmadı yani, o vicdansızlığı yapamadım. Geldim aldım yaş mamasını. Her zaman da alacağım zaten. Çocuklarınıza sevdirin özellikle bu tüm hayvanları, kediler, köpekler vesaire. Sevgiyi, merhameti öğrensinler. Bitirdiniz mi kuzum? Şu rahatlasın. Birazdan size doğru geçeceğim. Ha, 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 bak sana kafa sürtüyorlar, görüyor musun? Aha bak. Bak kuru mama atayım size, gel. Gel al. Hadi. Eğer güzel surat, kuru mama o gün de yedin ya, sen beni kandırıyorsun ya. Vallahi üçkağıtçı bu ya. Bak görüyor musun? Kuru mama yiyor. Yaş mamanın üstüne cila yapıyor. Adama bak. Ama fazla da yemedi. Var var, dişinde problem var onun. Yoksa o da bunlar gibi hatır otur yerdi. Ne oldu güzelim? Şimdi teşekkür mü ediyorsun bana? Ha? Teşekkür mü ediyorsun bana? Bana sürtünüyor şu an. Hepsini bitirin kuzudan. Bunlar kardeş, bunlar da sevimli. Demek ki burası park alanı, onun yuvası olmuş. Bir de tabii arka tarafta bir yeri var.
Yiyin kuzularım, yiyin. Hepsini bitirin. Güzel surat neredesin? Karnın doydu. Güzel suratın kafa rahat. Gel tabağı oraya götürek güzel surat gel. Mamaları da bitirdik. Mama da kalmadı. Tüm mamaları bitirdim. Evet, burası onların yaşam alanı. Burada kaplar var, su getireceğim birazdan. Tabii hepsini tek tek yapamıyorum. Yalnız burada şey vardı. Burada insanlar su falan Allah razı olsun getiriyorlardı. Mama ama demek ki bu ara bura fırsatları olmuyor ya da işi gücü var herkesin. Yani görüyordum. Ama sorun değil, ben varım. O kadar parka gelen insan var buraya geliyor. Köpek gezdiriyorlar evdeki hayvanlarını. Ama gelirken şunlara da bir mama verseler ne olur acaba ya? Madem o kadar hayvanları seviyorsunuz. Neyse ben gereğini yaparım. Yapıyoruz zaten. Ne? Bak nasıl arkadaşlar teşekkür ediyorlar. Nasıl teşekkür ediyorlar ya. Nasıl teşekkür birbirlerine sürtünüyorlar bak. Arkadaş mı oldun sen bunlarla burada? Nasıl mutlular ya. Bak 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 birbirlerine neler yapıyor. Bak kafa veriyor. Heh. Gel korkma gel bak. Bak. Dostuz diyorlar. İşte dostluk böyle bir şey. Ya bunlarda her çeşit dostluk var bak. Birbirlerine destek oluyorlar. Hı? Ne diyor? Pıs pıs pıs. Güzel surat. Ne diyor? Korkma bana da temas edecek yavaş. Ne? Ne? Tamam bir dahaki sefere size de yaş mama getireyim. Siz de bir ödüllenin. Tamam. Gel. Gel. Ne? Ne? Teşekkür mü ediyorsunuz bana? Teşekkür mü ediyorsunuz bana? He? Gel. Gel. Ne diyorsun? Seviyor musun kedileri? Bak ikisi nasıl arkadaşlar? Arkadaş mısınız siz?
Ya bu da bundan yanından ayrılmıyor ne güzel ya. Sen çok mu seviyorsun güzel surat? Ne? Ne? Gel seni de seveyim gel. Gel. Karnın doydu. Gel. Abi yolun ortasında duruyorum böyle oturma, araba maraba geçiyor. Gel. Gel. Şunun güzelliğine bak. Ne? Ne? Ne istiyorsunuz? Gel bak. Gel. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Gel. Ne istiyorsun sen? Mama mı getirin bir daha? Mama mı istiyorsun? Yedin biraz önce ama az geldi o sana. Bir saat önce de vermiştim bunlara ben. Demek ki doymadılar. Hala yaş mamanın kabını araştırıyorlar. Evet çocuklar, gidiyorum ben. Güzel surat gidiyorum ben. Sonra tekrar geleceğim. Ne diyor kuzum gel. Sürtünüp duruyor bana. Bunlar iyi arkadaş olmuş evet. Ne diyor? Ne istiyor? Mırlıyor da. Gel. Cesaret edemedi gelmeye, bana yanaşma. Gel. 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 Ama vurma gel. <laughs> Canı sağ olsun. Gel. İkisi beraber takılıyor da kovalara da sürtünüyorlar. Bak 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 bak. Hadi görüşürüz.